O ne ya? Geldi. Anlamadım ne geldi ne geldi? geldi. Ne sahur mu geldi? O neymiş? Tuk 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 sahur mu? Ben ilk kez duyuyorum nasıl bir şeymiş? Nasıl bir şeymiş o? Anlamadım nasıl bir şeymiş o? Allah Allah neymiş ya öyle tuk tuk sahur diyorsunuz. Ben ilk kez duyuyorum onu o nasıl bir şeymiş ya öcü gibi bir şey mi? Aa nasıl bir şey? Öcü gibi bir şey mi? Allah Allah bu ne? O ne ses? Gerçekten olabilir mi ya? O ne bir ses geldi? Hadi bakalım mı? Hadi bakalım mı? Hii, hadi gel bakalım nerede ki bu dediğin tung tung sahur? Tung tung sahur ne ki ya? Ben ilk kez duyuyorum çocuklar. Siz daha önce hiç duydunuz mu böyle bir şey yahu? Şuraya bakalım mı çocuklar? Şuraya bakalım mı? Hadi odanıza bakalım mı? Tung tung sahur da ne ya? Allah Allah kim dedi bu Tung Tung Sahur neymiş ya ben niye ilk kez duyuyorum onun adını Aa Tung Tung Sahur çok komik bir şey Allah Allah o nasıl bir isim öyle ya Aa dışarıdan geliyor gibi çocuklar bakalım mı <gülüyor> <gülüyor> dışarıdan geldi hadi arayalım onu Tung Tung Sahur mu o ne öyle aa, aa. Nerede var ya öyle bir şey ben hiç görmedim Nasıl? Nasıl dışarıdaymış? Neredeymiş? Bakalım mı? Hadi kapıyı aç da bakalım. Ben çok korktum. Kapıyı aç da bakalım. Aç aç kapıyı. Aa, o neymiş öyle ya Aa, neymiş öyle? Aa, var mı? Aa, Yiğit bu ne? Bu ne Yiğit bu ne? İnanmıyorum git buradan. bu gerçekmiş ya. Bu mu tung tung sahur? bu ne ya gelme. Git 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 git. Gelme gelme. Yiğit. Ah sopayla duruyor bu kimi dövecek gibi duruyor ya. Git lütfen bize gelme sen git. Aa, aa Yiğit bu ne? Hey, hey, bu ne Yiğit bu ne? İnanmıyorum git buradan. Hey, bu gerçekmiş ya bu mu tung tung sahur? Hey, bu ne ya gelme. Git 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 git. Gelme gelme Yiğit. Ah sopayla duruyor bu kimi dövecek gibi duruyor ya. Git lütfen bize gelme sen git. Yiğit bu ne ya bu niye bize geldi ya yapmayacağım. Sadece bakmak için geldim size. Neye bakacaksın ya bize? Niye bakıyorsun bize sen? Aa inanmıyorum Yiğit. Şuna bak. Bizden konuşuyor ya. Diyor ki size. Bizim çocuklarmış çok akıllı bir kere. Evet abur cubur falan da yemiyorlar. Yaramazlık da yapmıyorlar. Sen git. Bizde bir şey. Sıkıntı yok yani. Biz çok mutluyuz. Tamam mı? Hadi sen git. Evet kötü çocuklar değil. Sen öyle sopayla falan duruyorsun ama bu çocuklar çok akıllı çocuklar tamam mı? Hadi lütfen buradan sen bir git. Tamam mı? Gider misin lütfen? Aa biz korkuyoruz ama senden Yahu. Aa öyle elinde sopan falan da var ya. Nereye gittin? Aa gidiyor gibi git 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 git. Bu gidiyor gidiyor. Aa ah bu ne ya bu? Ne? Ne varmış? Ne? Ne varmış? Aa kim git? Aa böyle geldi. Ya şöyle televizyonun üstüne. televizyon içine mi girdi bu? Ne yaptı? Aa, inanmıyorum inanmıyorum. Tungtung Sahur bizim televizyonumuza girmiş. Oradan bize bakıyor ya. İnanmıyorum. Bu niye geldi bize ya? Hadi git buradan. Git Tungtung Sahur git. Aa, hadi diyor ki ben sizi diyor oradan izleyeceğim öyle yaramazlık yapan diyor. Dayak atacağım. Öyle mi? Aa, ah, diyor ki bak yaramazlık yapan çocukları elimdeki dayakla döveceğim diyor bak. Hii, hayır sakın. Öyle bir yaramaz çocuk yok. Hepsi çok akıllı, çok uslu çocuklar tamam mı? Sen git çok kötü kötü insanlar var ya git onların yanına gitsen. Çocukların hepsi çok iyi, çok akıllı tamam mı? Sen hiç çocuklara bulaşma. Bence git büyükler yaramazlık yapıyorlar ya. Git onların yanına gitsen. Kötülük yapanların yanına git tamam mı? Evet çocukların hepsi çok güzel ve çok akıllı. Sen buradan hadi git bay bay. Bak gitmezsen polis çağırırım ha. Değil mi çocuklar? Evet hadi arayalım da polis çağıralım. Bu gidesi yok bunun.